Burhaniye Arama Terapi Festivalimiz hayırlı olsun diyorum. Hepinize saygılar diliyorum. Bu arada Sayın Başkan, yolda gelirken şehre girdim muhteşem bir plaj gördüm. Yemin ediyorum ben bu kadar güzel bir plaj olduğunu hiç aklıma bile getirmemiştim. Vallahi beseydim bayanım da getirirdim. Çok beğendim. İnanılmaz bir plajdı. Şemsiyeler, şezlonglar, kum, deniz. İnanılmaz güzel görünüyordu. Arabada kendimi zor tuttum. Dua ettim ki hiç mayom yok. Yoksa arabadan fırlar denize girerdim. Fakat buraya tatile geleceğim. Allah nasıl kısmet ederse. Bekliyoruz değil Gelişim mi? evet. Hem de canlarımla birlikte aynı plajda denize gireceğim. Evet.